Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda video nasıl yapılır onu gösteriyorum. Bu benim az önce çektiğim video. Ve o video ile biraz
Arkadaşlar bu kasma oyunda sonsuz nehir gibi. Ona yanlışlıkla açtım. Neyse başlayalım. Ben biraz ilerledim. 25. bölümdeydim.
arkadaşlar orada az önce merhaba arkadaşlar dediğimi duymadım.
Bu ne? Para şeyleri mi var?
Sesi çok ya. Kısacağım ben sonra.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Oyunumuza giriyoruz. Oyun başlarda kolay gibi gözüküyor ama sonlarda bayağı zor. Işınlandık gördüğünüz gibi. Ben bunları yeni görüyorum. Oha.
Hının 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 demişim ya.
Neyse param
Videonun sesini biraz kısayım.
Hayır, kalkarım.
Baya fazla ya videoda.
Para harcayacağız. Param var. Ben zenginim. Para yerim. Başka paramızı topluyoruz.
Gayet güzel ama ya. Oyun güzel. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Ben beğendim.
Ben başka demeye gerek var mı?
Ha bu arada bu çektiğim 5. video oluyor bir günde.
Bence de Girdik.
Ama arkadaşlar bunları can çektiğim gün atamayacağım. Özür dilerim.
Abi yok mu?
Ama bir gün çektiğim videoları attığım zaman, yani İstanbul'da olduğum zaman, şu an memleketim Iğdır'dayım. Attığım zaman arkadaşlar kusura bakmayın ama video bombardımanından olacaksınız.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ben aşiretlerden değilim.
Suriye'den daha Suriye'ye yapılan bombalardan daha fazla bombardıman göreceksiniz.
Ne yapayım? Aşiret değil. Ben
Video bombardımanı.
ben ne yapayım aşiret? Ben ne yapayım aşiret?
Tüm YouTuber'lar şoka girecek.
Yani olmak da zorunda değil.
Bu iki bomba. <laughs>
Hiç kimse ne yapayım aşiretin olmak zorunda değil.
Baksanıza. Videolarımı böyle yapıyorum. Mobizen uygulamasıyla.
Ben aşiretten değil. Değilim. Ama ne yapayım aşiret?
Gayet iyi.
Bilmiyorum yani. Onları yani sevmiyorum demiyorum.
Ama sesi arttırayım. Bakın sesini açın.
Aşiretin yani. Ben ne yapayım değil.
Çok geliyor.
Öyle birisi sen ne yapayım aşiretinden misin? Dersen hayır değilim. Ya öldüm. Ben niye razı ediyorsunuz arkadaşlar ya? Vatan hainleri. Ağzını açtınız lan. Ha, can gitti.
Ha bu da sesim çok geliyor. Tamam. Artık konuşuyorum.
Arkadaşlar bir daha can vermememiz lazım. 5 liramız var çünkü.
Tamam, video sonlarda güzelleşmiş.
Benim de param bitti zaten.
İyi.
Neden paramı bitiriyorsun?
Bir saniye.